Için biliyorum. Orada maalesef öyle. Sorusu olan varsa buyurun. Buyurun efendim.
İlk Türk paraları, Cumhuriyet'in ilk paraları, madeni paralar, kağıt paralar ne zaman basılmıştır? Bir. İki, Çerkezlerin büyük bir kısmı Ürdün'dedir. Halen bugün Kafkasya'da olan Çerkezlerin büyük bir kısmı da Amerika'ya gitmektedir. Bunun sebepleri nedir?
Ama bizim konumuzla ilgisi yok bunların.
İlk Türk parası bildim bin dokuz yüz yirmi beşte basılıyor. Kağıt para.
Hiçbirisinin, hiçbirisinin bizim şeyle ilgimiz yok. Onun için dışarıda eğer arkadaş bilgi verirse versin. Sonra Çerkezlerin büyük kısmı Amerika'da, Kanada'ya gidiyorlar, yerleşiyorlar.
Evet.
Orada teşkilatlandılar, çok güçlüler.
Karaçaylar.
Evet.
Karaçaylar'da da var Ürdün'de.
Karaçaylar Amerika.
Var.
Evet.
Mısır ve Ürdün'e yerleşiyorlar.
Evet.
Evet.
Ürdün Çerkezleri tamamen Türkiye'ye bağlı.
Evet.
Türkiye dedim bayılıyorlar. Evet buyurun.
İskan defterleri yok dediniz veya kayboldu dediniz.
Yok demedim. Bir kısmı okunmadı, bir kısmı da zaten okunacak durumda değil.
Ha, o şey olarak ya
Yoksa olmaz.
Bir kısmı da çarçur edildi.
Evet.
Vilayettekiler bin dokuz yüz seksende Kenan Evren'in emriyle S K'ya gönderildi.
Evet, evet. Hı hı.
Bir sürü kadı sicili, şeriat sicili de o dönemde gitti.
Hı hı. İskender Tepe'lerin öyle bir sıkıntısı var. Net bir rakam söyleyemiyoruz o yüzden.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Erdal Bey. Ya şu benim fotoğraflarım biraz şeyini söyle. Tebrik ederim. Gerçekten çok güzeldi. Bunu bir enişte. Yok. İnşallah vallahi çok mutlu olurum.
Değerli öğretim üyeleri, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben konuşmacı olarak gelmedim buraya. Sadece konferansa katılmak için geldim. İstanbul'da derneğimiz var. Bahadıroğlu Eğitim Kültür Dayanışma Sağlık Derneği diye. O derneği yaşatıyoruz. Başkanımız da Kilisli bir doktor. iki bin bir yılında Seyit Gazi'nin Bardakçı köyünde Türkiye'de yaşayan Bahadırları topladık. Yaklaşık üç bin kişiydik. Evet. Sonra bu toplantılar devam etti. En çok Trabzon Vakfıkebir, Hatay Reyhanlı, Adana Kadirli, Kilis Beşenli Köyü. Buralarda da belli yıllarda toplantılarımız oldu. Akrabalarımız Kafkasya'dan Erzurum üzerinden Suriye'ye geçmişler. Biz bin yedi yüz doksan yıllarında. Sonra da Suriye'de kıtlık olunca Hatay tarafına geçmişler daha verimli olduğu için. Hatay'da, Hatay'dan sonra da dağılmışlar Anadolu'ya. Bunlardan bir tanesi de Bahadıroğlu Mahmut Bey. Bahadıroğlu Mahmut Bey, Bardakçı'da üç katlı konağı var.
Saraydan kendisine kız verilmiş. Bu nereden belli? Onu da söyleyeyim. Bu hanım, saraydan gelen hanım annemizin mezarı Bardakçı'da gömülü. Mezar taşında, mezar taşının kitabesinde şöyle yazıyor kısaca. Kafkasya'da doğdum. Osmanlı Sarayı'na cariye olarak geldim. Oradan da Mahmut Bey'in konağına gelin geldim diyor. yirmi çift camızın çektiği çeyizle gelmiş Bardakçı'ya. Bardakçı o devirde kervanlara, özellikle kervanlara bardak yapan, fıçı yapan, su, su maddesi taşıyan aletler yapan bir köy. Bir eski mezarlığı var, kaya taşlardan oluşan. Bu Selçuk'a kadar dayanmaktadır. Çok ez, ama inceleme yapılmamıştır, ayrı bir konu. İncelemeye değer bir köy olduğunu sanıyorum. Biz her yıl toplanıyoruz. Birbirimizi özlüyoruz. Akrabalık özlemlerimizi gideriyoruz. Ancak eğitim alanında vakıf gibi çalışmak, fakir, fakir veya yetenekli gençlerimize yardım etmek için bir takım gayretler içindeyiz. Ama yeterince başarılı oluyor muyuz? Bunu tartışabiliriz tabii, ayrı bir konu. Ben buraya sadece bilgi vermek için geldim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Halen gerek Anadolu Üniversitesi Rektörü, gerek Osman Gazi Üniversitesi rektörleri aslen Seyit Gazili'dir. Hasan Gönen Bey, Seyit Gazi'nin Yörük köyündendir, Tomra diye. Davut Aydın Bey de Seyit Gazi'nin doksan üç macurlarından gelmiş, Şükraniye köyünde macur, macur bir ailenin oğludur. Ben ikisini de tanıyorum, ahbaplığım yoktur ama gıyaben tanıyorum. Ben köy enstitüsü mezunu bir öğretmenim. Sonra İstanbul Pedagoji mezunuyum. otuz yıl devlete hizmet ettim. seksen yaşında bir eğitimciyim. Olayları kendi çapımda takip ederim. Üniversitemizi bugün çok değişik gördüm. Bu toplantılar özellikle Türklük konusunun daha derinleşerek işlenmesini isterim. Burada katılımcılara, sizlere saygılar sunuyorum. Bir sorunuz varsa cevaplandırmak isterim.
Efendim, değerli büyüğümüze güzel konuşmasından ve zamanı da çok iktisatlı kullanmasından dolayı biz de e, teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı arz ediyoruz. Sorularınız varsa buyurun. Soralım.
Pazartesi günü başladı ve bugün yedi Kasım iki bin on üç Perşembe günü e, kapanış oturumuyla beraber sona ermiş olacak. E, bu <clears throat> üç gün boyunca E, doksan misafirimiz e, bildirilerini sundular ve biz bu bildirileri alacağız. E, bir ay içinde de e, bildiri kitabını e, yayınlamayı planladık. İnşallah misafirlerimiz bildirilerini bir ay içinde gönderebilirlerse. Bir ay şey, e, opsiyonlu tarih. Gönül ister ki on gün içinde, on beş gün içinde gelsin. E, bunların artık bir basılı kayda da geçmesini istiyoruz. E, bu süre zarfı içinde ve bundan önceki üç aylık süre zarfında acizane olarak bu işle ilgilendik. Buradaki süreçte de ilgilendik. Umarım e, herkes memnun kalmıştır. İyi bir e, ev sahipliği yapmışızdır. Zira Eskişehir Türk dünyasının kalbi şu anda. Türk Dünyası Kültür Başkenti. E, umarım e, önümüzdeki yılda yine <clears throat> nasip olur. Bu sefer Kazan'da bir araya geliriz. Ondan sonra bütün her yıl Türk illerinde e, bir araya gelme şansımız olur. Bundan sonraki süreçte ayağı yere basan politikalarla biraz daha ilgili olarak yönetimlerin de bu işe ilgi duymasıyla beraber en azından kültür birliği, tarih birliği, edebiyat birliği, dil birliği gibi ve tabii ki e, işbirliği en başta. E, kişisel fikrim, herkesin kendi evinde komşuluk ya da kardeş şeyini, kendi ev hukukunu koruyarak ilişkilerini sürdürmek, e, sürdürmenin faydalı olacağını düşünüyorum. E, bunun için de bugün sabah hocamla da konuşuyorduk. Daha önceki bir bildiride de e, globalleşen, küreselleşen e, dünya, kim söylediydi hatırlamıyorum şu anda. E, bizim Türkleri birbirine yaklaştırıyor tersine bir e, durumla. E, onun için bu da bir şanstır. E, Sayın Valimiz Güngör Azim Tuna'nın e, iyi dileklerini de burada bütün katılımcılara e, iyi dileklerini de sunmak istiyorum. Kendisi zaten bu akşamki e, eğer bir aksilik olmazsa yemeğimizde bulunacaklar. E, açılışta da bulunmuşlardı. E, Aralık ayının sonuna kadar da Kültür Başkentliği kapsamında diğer etkinliklerimiz de burada devam edecek. E, kapanış konuşmasına ben çok fazla e, mutfakta birisi olarak çok fazla bir şey söylemeyeceğim. E, akademik olarak da tarihçiyim, yardım doçentim üniversitede. E, bu konuyla ilgili e, büyüklerimizi çağıracağız ve e, hocalarımızı çağıracağız. E, kısaca hem sempozyumu, üç günlük sempozyumu hem de bundan sonraki yapılacak olan çalışmaları hem de Türk dünyasının e, Problemleri ya da açılımları ile ilgili birkaç noktalarda bize bir şeyler söylemesini isteyeceğiz. Bunun için e, hocalarımızın hepsini buraya, yani üç hocamız konuşacak, üçünü de aynı anda davet edeceğim. E, tek tek konuşma olmayacak. Maalesef yine kader e, iki kişi, <laughs> iki orada ayrı, iki ayrı burada ayrı. Bu ayrılık e, şey oldu ama ortamızda en azından afişimiz var şu anda. Türk Dünyası Kültürel Değerleri afişi. Sayın e, Profesör Doktor Salim Cöhçe, e, Sayın e, Profesör Doktor Yunus Koç, Sayın Profesör Doktor Elşen Bağırzade. Buyurun başlayalım en uzaktan. Ee, Sayın Elşen Bağırzade hocamız Türk dünyası ve Türk ülkelerinin birbiriyle olan ekonomik e, ve buna bağlı olarak da siyasal ilişkilerinin durumunu ya da bundan sonraki nasıl gelişeceği yönünde kısa bir e, bize bilgi verecek. Süre olarak e, onar dakika tut, olarak tuttuk. O arada da e, misafirlerimizin de e, yani apartman toplantılarında çok olur. Dilek ve temenniler diye en sonunda bir madde vardır. Dilek ve temennilerini alıp inşallah bu programı bitirmiş olacağız. Buyurun hocam.
Çok teşekkür. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi her şeyden önce böyle bir toplantını Eskişehir'de gerçekleştirdiği için başta valimiz olmak üzere bütün e, bu işte emeği geçen herkese teşekkürümüzü bildirmek istiyorum. Şimdi bu toplantılar e, Türk dünyasının entegrasyonu açısından e, Türk bilim adamlarının birbirini yakından tanıması e, açısından çok önemliydi. Mesela ben şimdi bakıyorum e, artık e, beş altı gündür biz dünyanı unutmuşuz. Yani tartıştığımız konular hep Türk dünyasıdır. üç yüz milyonluk bir dünyanın sorunlarını ele alıyoruz. Hatta benim Azerbaycan'da bile olup bitenlerden haberim yok. beş altı gündür. Bu çok önemli bir şeydi. Böyle toplantılarda gelmek e, ve ayrı ayrı Türk toplumlarının sorunlarını ele almak. Ve sorunları ele almakla kalmıyoruz. Aynı zamanda da e, entegrasyonu nasıl yapabiliriz? E, bu toplumları yeniden birbiriyle e, tanıştırmak, bir kaynaşmasını sağlamak ve en önemlisi dünyada, e, küreselleşen dünyada bu toplumların e, ortak bir e, tavır sergilemesine e, nail olmak, bunu sağlamak çok önemlidir. Şimdi bütün bu konuşmalar, Türk dünyasının entegrasyonundan biz konuştuğumuz zaman, bütün bu konuşmalar e, baktığımızda sosyal, kültürel, ekonomik ve siyasal alanları kapsıyor. Ama ben bir hem ekonomist olarak, e, umarım siz de benimle razılaşarsınız. Burada ekonomik ilişkiler çok önemlidir. E, ekonomik ilişkiler olduğu zaman, ekonomi geliştiği zaman, ticaret geliştiği zaman, sermaye akımları geliştiği zaman e, bu ülkeler arasında diğer konularda bu ardıca getirebilecektir. En azından bir entegrasyonun kültürel, ondan sonra siyasal ve sosyal entegrasyonun bir altyapısı oluşacaktır. Onun için de biz buradaki tebliğimizde de esasen, esasen bu konuyu ele aldık. Ve benim tebliğime yakın tebliğlerin de bazılarını dinledim. Ee, burada en önemli mesele bundan sonra ne yapılmalı Türk dünyasının entegrasyonu açısından. İlk önce söyleyeyim ki e, tebliğlerin hepsinde Türk Keneşi'nin oluşturulması e, çok büyük bir başarı olarak e, gösterilmiştir. E, ve bu başarı e, umarız ki bundan sonra daha da büyüyecek, özellikle Özbekistan ve Türkmenistan'ın da bu sürece katılımıyla. Ve Türk Keneşi'nin oluşturulmasının önemi kas-, e, vurgulanmakla yanaşı, aynı zamanda diğer önemli bir mesele, Türk Keneşi'nde yapılan çalışmaların e, ekonomi ayağının biraz e, genişletilmesi çok önemlidir. Çünkü o yapılan çalışmalarda biz ekonomik ilişkilere belki de biraz çekingenlik var bu konuda ama e, bence bu konuda hızlan, e, ilişkiler hızlandırılmazsa diğer konularda da biz e, önemli e, mesafe kat et, et, edemeyeceğiz. Mesela Türk Keneşi'nde bugünler yapılan bütün bu çalışmaların bir, bir fonu yok, bir fon oluşmamış. Bir fon olmazsa, bir ortak bir fon olmazsa, mesela deyək ki İslam Kalkınma Bank-, Bankası gibi vesaire, e, bu e, süreçleri devam ettirmek biraz zordur. Bunun önemini vurguladık. Ve Türk dünyasındaki özellikle bağımsız e, cumhuriyetler arasındaki ilişkiler genellikle iki taraflı ilişkilerdir. E, bizim düşüncemize göre artık çok taraflı ilişkilere geçmemiz lazım. Özellikle de mesela ilk etapta Türk Cumhuriyetleri arasında ticaretin, e, mal ve hizmetler akımının önündeki engellerin kaldırılması açısından bir serbest e, ticaret sözleşmesinin imzalanması yönünde çalışmalar devam ettirmek gerekir. Bütün bunlar sonradan bu sermaye akımında kaplayacak, özellikle de iş gücü akımı meselesi de burada çok önemli meselelerdendir. Şimdi Dediğimiz gibi e, Türk e, Cumhuriyetlerinin e, şimdi baktığımızda entegrasyonu için hem ekonomik ve diğer alanlarda entegrasyon çok önemli bir aslında bir fırsat var. Bugünleri küreselleşme e, bazı toplumların, e, özellikle bu, bu Türk toplumlarında aittir. E, küreselleşme bir menfi etkileri de olsa, yani bir tehditler de olsa aynı zamanda belli bir fırsatlar da oluşturmuştu. Mesela ben bizim Azerbaycan'da bir e, bilim adamları adamının güzel bir ifadesi vardı. Diyor ki biz doğudan batıya hareket ettik. Kazaklar ve atla hareket edirdik. Diyor, Kazaklar atı kestiler, yediler e, ve onlar kaldı, e, Kazaklar ya Türkmenler vesaire kaldılar Orta Asya'da. Biz at üzerinde biraz Kafkaslara, Anadolu'ya geldik. Şimdi bugünkü dünyaya baktığımız zaman aslında şimdi dünyanı fethetmek artık ne atla değil, ne deveyle değil. Bugünkü artık bilgiyle, teknolojiyledir. Özellikle Türk Cumhuriyetleri arasında e, bilgi ve teknoloji alanında işbirliğinin önemini vurgulamak istiyoruz. E, bütün bunlar e, düşüncemize göre önümüzdeki yıllarda Türk Keneşi çerçevesinde hızlandırılacak bu süreçler ve ekonomik alanda biz işbirliği sağlayamazsak, mesela ben size rakamlar vereyim. Ee, Türk dünyasının bugün bağımsız Türk Cumhuriyetleri altı Cumhuriyeti ele aldığımızda, şimdi Kıbrıs'ı buraya katmazsak, ele aldığımızda yüz kırk bir milyonluk bir nüfustur. Bu yaklaşık bugün Rusya'nın nüfusuna e, e, yakın bir nüfustur. Yani çok büyük bir potansiyeldir. bir tam onda iki trilyon dolarlık bir gayri safi milli hasılası var bu cumhuriyetlerin. Ee, ve bu potansiyelin geliştirilmesi, özellikle de kendi aralarındaki ilişkileri geliştirerek e, bu potansiyelin geliştirilmesi çok önemlidir. Mesela biz baktığımızda bugün Türk Cumhuriyetlerin toplam dış ticaretinde kendi aralarındaki dış ticaret yaklaşık yüzde iki nokta altıdır. Bu çok düşük bir rakamdır. Bu gösteriyor ki biz ne kadar e, ekonomik entegrasyon, daha doğrusu entegrasyondan konuşsak da aslında kendi aramızda ciddi bir ekonomik hareketlilik yok. Biz bunları vurguladık ve düşünüyoruz ki önümüzdeki yıllarda Türk Keneşi çerçevesinde bu konularda da önemli gelişmeler olacaktır. Ben son olarak bir daha teşekkür etmek istiyorum herkese. Bu yapılan işler çok büyük işlerdi. Ben Azerbaycan heyeti adından da size teşekkür etmek istiyorum. Organizasyon çok üst düzeydeydi, çok sorunsuz ve titiz bir şekilde hazırlanmıştı. Umarım önümüzdeki yıllarda diğer kültür başkentlerinde de bu şekilde organizasyonlar devam ettiririz. Çok sağ olun, teşekkür ederim.